Gürancılar dedik ya, hani zaten Güran demek, yani kusura bakmayın kızacaklar, küsüyorlar, ediyorlar ama yani tabii ki çoluk çocuğunu, masumları tenzih ederek söylüyorum ama sonuçta bir markalaştı Güran soyadı ve o markalaşma da hani <laughs> iyi bir anlamda değil tabii. Şöyle markalaştı, kötülükle, ahlaksızlıkla özdeşleşti maalesef. Yani tehdit, şantaj, hakaret ne istersen var bir kıvama geldi. Şimdi bunun üzerine Narin'le ilgili yayınlar yapan, Güranlarla ilgili yayınlar yapan birçok platform, birçok paylaşım hesapları da ilginç tepkiler vermeye başladı ve ilginç konulara girmeye başladılar. Yani şey var aslında, dozajı aşmak denilen bir şey var ya, gittikçe ahlaki çizgiyi şimdi ahlaki çizgi diyeceğim, adamlarda ahlak yok ki. Şimdi ahlaki bir çizgide dursunlar. Böyle bir şeyle de karşı karşıya değiliz. Şimdi ne oldu? Bir Nurcan diye bir hesap türemişti. Herkese küfür eden, belden aşağı tehditler, insanların özel bilgilerini ifşa eden bir Nurcan hesabı oluştu. Sonra bu Nurcan hesabıyla gece gündüz konuşanlar Nurcan'la küsüp Nurcan'ı ifşalamaya başladılar. İfşalarken işte bu işin içerisinde Güranların avukatlarının ismi geçti. Güranların lehine oda açan kişilerin ismi geçti. Hatta benim de kendileri davalık olduğum birçok canlının, oksijen israfı yapan canlıların, idrak yolları enfeksiyonu yaşayan bu tiplerin de isimleri geçti. Bu isimlerin hepsi geçerken kişisel hesaplaşmaları da aradan çıkarmaya başladılar. Yani dediler ki ya biz bu işi yaparken, hani birilerini ifşalarken kendi sevmediğimiz, tırnak içerisinde hafif rakip gördüklerimizi de buradan nasıl yok edebiliriz diye kendi arasında böyle bir sürtüşme, bir tartışma da yaşandı. Ta ki buraya Pikachu diye bir hesap çıktı. Kim olduğunu tabii bilmiyoruz. Ben şahsen bilmiyorum. Kim yönetiyor, kim etmiyor. Ve bu hesapla ilgili hesap da bugün bir paylaşımda bulundu. Paylaşımda ilginç noktalara değindi aslında. İşte bir hesaptan bahsetti. Zeve adlı bir hesaptan. O da yine Space odaları açan, X'te hesabı olan bir yayıncı diyelim artık, yayıncı diyoruz yani her önüne gelen de yayıncı oldu. Maalesef öyle bir durum oldu. Hadi neyse yayıncı diyelim. X'te bir kullanıcı, Zeva adlı kullanıcının ben Nurcan'ın paylaşmış olduğu pasaport üzerinden kafa yorup tweet atarken bana DM'den ulaştı. Kendisiyle bir tanışıklığım da bulunmuyordu. Pasaportun mülteci pasaportu olduğunu belirtti. Bu bilgiyi ciddiye alıp tweetimde paylaştım. Gel zaman git zaman Handan Er ismine ulaşıp kocası Alican Kese ile olan videosunu paylaştığımda aşırı şekilde tepki veren DM'ler ses kayıtlara atmaya başladı bana. Alican'ın, yani Zeve'den bahsediyor burada. Alican'ın sanıldığı gibi birisi olmadığını, Urfalı olduğunu, kendisini de tanıdığını yazdı. Çok garip bir tepkiydi bu. Aşırı derecede rahatsız oldum. Oldu Handan Er'in ortaya çıkarılmasından. Henüz daha ne Nurcan'ın ses kayıtlarından haberimiz var. Hiçbir şey yok ortada. Bildiğimiz tek şey Handan Er ile bazı görsellerin eşleştiği. Züğürt'ün de paylaşmış olduğu 2013 yılına ait Handan Er'in direksiyon eğitim sınavını başarıyla geçtiğine dair Melek Driving School paylaşımını Twitter paylaşımından gerçek olmadığını, Handan'ın o kişi olmadığını savunuyordu. Çok garip şekilde o beni engelledi diyor. Buradan Zeve'den bahsediyor ve Zeve'nin ona bazı bilgiler, işte bazı konularda briefler verdiğini ve aynı zamanda kendisine bilgiler aktardığını söylüyor. Handan ortaya çıkarılmasına henüz daha ne Nurcan'ın ses kayıtları falan filan neyse devam ediyor. Biraz önce çok garip şekilde o gün beni engelledi. Hiçbir anlam verememiştim. Bana attığı ses kayıtları da duruyor. Alican Urfalı olduğunu bilecek kadar tanıyormuş onları. Hayat garip. Bu arada kendisinin çok garip iddiaları var diyor. İşte burası skandal. Aslında şu hani çamur at izi kalsın var ya, tam da öyle bir şey. Yani Filiz Fidan'la ilgili. Bu ekranda da sık sık gördüğünüz isimlerden biri biliyorsunuz. Filiz Fidan'ı bir yerden araştırıyormuş. Kayıtlarda Bodrum çıkmıyormuş ama bulacakmış. Neyle araştırıyorsa artık bir yerlere bağlamaya çalışıyordu. Filiz Fidan'ı sanki eskort çetesinin başı gibi bir yerlere, iki bayan varmış Diyarbakır'da eskortluk yapıyormuş. Filiz Fidan bunlardan birisiyle sürekli konuşuyormuş. Hatta Diyarbakır Barosu'nun bu kişilerden haberi varmış. Başları Filiz Fidan imiş falan filan. Yani arkadaşlar hani kendi onursuzluklarını başkalarının onursuzluğu gibi görmeye çalışmak da böyle bir şey galiba. Yani Filiz Fidan'a güya işte eskortlar arasının iyi olduğunu, eskort başı gibi bir anlam yüklemek istediğini, bunu da Pikachu adlı hesaba gönderdiğini söylüyor. Pikachu anlatıyor bunu. Diyarbakır'da eskortluk yapıyormuş. Filiz Fidan da bunlardan birisiyle sürekli konuşuyormuş. Hatta Diyarbakır Barosu'nun bu kişilerden haberi varmışmış. Başları Filiz Hanım imiş gibi bir izlenim yaratmaya çalışıyordu. Tabii Pikachu da inanmamış. Yani buna artık yani zaten IQ'un 15 bile olsa inanmazsın. Bu DM paylaşımlarından sonra zaten meczup olduğuna kanaat getirmiştim. Atsana onları da ZV. Son bir not. Çok çok güvendiği bir kaynak Züğürt'ün kabus olduğunu söylemiş kendisine falan filan.